Evet, M4 Mac Mini satın aldım. Çoğunuz diyeceksiniz ki abi ne yaptın? Apple'ın politikalarını en çok eleştiren sen nasıl oldu da bir Mac aldın? Linux'u bırakıyor musun? Hani macOS vasatın üstüydü, sevmiyordun. Ne değişti? Geçen hafta şakasına Linux'u bırakıyorum diye bir gönderi paylaştım bunu satın aldıktan sonra. Gelen yorumlar çok komikti. Yorumları yapan arkadaşların eline sağlık, çok güldüm. Öncelikle içiniz rahat olsun, bunu satın aldım diye Linux'u bırakmıyorum. Apple'ın politikalarını eleştirme konusuna gelince de evet, daha geçen hafta teknoloji raporunda iPhone cihazlarının sizden habersiz fotoğrafları şifreleyerek Apple sunucularına gönderdiğini konuşmuştuk ve bunu eleştirmiştim. Apple'ı yanlış yaptığı politikalar konusunda eleştirmeye devam edeceğim. Doğru yaptıkları politikalar konusunda da tebrik etmeye devam edeceğim. Nadir de olsa yine teknoloji raporunda Apple'ı tebrik ettiğimizde oluyor yaptığı politikalar nedeniyle. Bu noktada da herhangi bir değişiklik yok. Yine Apple konusunda açık sözlü bir şekilde konuşmaya devam edeceğim. Neden bir Mac Mini satın aldım? Bunun birkaç nedeni var. İlki, bu kanalda Windows ve Linux hakkında çok fazla videomuz var. Ana amacımız insanları bilinçli teknoloji tüketici olmaya öğretmek ama Mac hakkında pek videomuz yok. Çoğu izleyicimiz Buzdağı serisinde mesela macOS uygulamalarını da görmek istiyor ama çekemiyoruz çünkü işletim sistemine erişimim yok. Artık var. Bir diğer nedeni ise macOS hakkında biraz daha birinci elden deneyim elde etmek istiyorum. Yine bunu satın aldığım için kullanım esnasında macOS işletim sisteminde birinci elden deneyim elde etmiş olacağım daha fazla. Geçmişte çektiğimiz macOS videosunda insanların en büyük eleştirilerinden birisi macOS'in eski sürümünü kullanıyor olmamdı. Videoda macOS hakkında birçok şey söylemiştim. Bazıları işte yeni sürümlerde çözülüyor diye eleştiri gelmişti. Artık daha güncel bir cihazda Mac'in masaüstünü deneyimleyeceğim. Orada bir de laptop deneyimlemiştik. Şimdi masaüstü deneyimleme şansı elde edeceğim. Ve bu sayede macOS'i daha da iyi eleştirebileceğim. Böylece insanların son sürümü kullanmıyorsun gibi bir argümanı da olmayacak. Özetlemem gerekirse hem izleyicilerim hem de teknoloji yayıncılığı yapan birisi olarak daha fazla fikir elde edebilmem için bu cihazı satın aldım. 30 gün kullanma challenge yapmak istiyorum bu arada. Linux'tan geçen birisi olarak 30 gün boyunca bütün işlerimi bu makinede halletmeye çalışacağım ve bakalım sonuçlar ne olacak. Yıllardır Linux kullanan birisi olarak benim bakış açım çok daha farklı ama uyarlamaya çalışacağım kendimi artık 30 gün boyunca işlerimi bunda halletmeye çalışacağım. Bütün bunları yapabilmek içinse öncelikle kutuyu açıp sistemi kurmamız lazım. Gelin şimdi beraber kutuyu açalım. Evet, kendi adıma ilk defa bir Mac cihazı açacağım. Avucumun içine sığıyor mu? Avucumun içine sığıyor, evet. Bir HDMI girişimiz var. Birden fazla monitör setup'ı kullanıyorum ben biliyorsunuz. HDMI bir girişimiz var ama USB-C portlarını kullanarak onlar da burada USB-C portlarını kullanarak HDMI ekstra koyabiliyormuşum. Ona özellikle baktım. İki monitör mesela masaüstü olarak da daha önceden hiç Mac kullanmadım. İki monitörlü nasıl olacak onu da merak etmiyor değilim. Kutunun devamını açacak olursak başka ne var? Bir güç kablosu çıkıyor. Başka bunlar nedir? Bunlar Açma kapama düğmesi. Evet abi. Açma kapama düğmesi en çok tartışılan noktalardan birisi oldu. Çünkü şöyle bir sorun var. Siz bu cihazı koyduğunuzda eğer ki kaldıramayacağınız bir yerdeyse sürekli, çünkü kaldırıp basmanız gerekiyor. Halbuki mesela üst taraf tamamen boş. Buraya herhangi bir yere <laughs> konulabilirdi. Buraya herhangi bir yere konulabilirdi. Alta koymayı tercih etmişler. Benim açımdan sorun olmayacak çünkü ben kaldırabileceğim bir yere koyacağım. Ha şu da var. Çoğu insan kapatmadığını söylemiş bilgisayarını. Ben mesela kapatıyorum abi. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama işim bittiğinde kapatıyorum bilgisayarı. Çoğu insan bilgisayarını uykuya aldığını düzenli olarak söylemiş ki Mac Mini de çok az güç tüketiyor biliyorsunuz. Galiba yıllık uykuda tükettiği güç 12 kW diye geçiyor. O da yaklaşık Türkiye'de 36-40 TL'ye falan denk geliyor elektrik tüketim masrafı olarak. Dolayısıyla çok sorun olmasa gerek uykuda kalıyorsa ama disk şifrelemesi yapıyorsanız mesela cihazınızda, cihazınız uykudaysa disk şifrelemesinin bir manası kalmıyor. Uykuya almanız, çünkü uykudayken çalınırsa geçmiş olsun. Disk şifrelemesi bir önem arz etmeyecektir. Tabii ev cihazları nasıl çalınabilir? Hani daha çalınması düşük ihtimal ama kendi adıma alışkanlık haline getirmişim. Bilgisayarı <laughs> kapatıyorum işim bittiği zaman. Siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Neyse, evet. Mac cihazı bu şekilde. Zaten birden fazla inceleme izlemişsinizdir benden önce. Dolayısıyla gelin şimdi işletim sistemini kuralım. Çünkü yine ilk defa bir Mac masaüstü işletim sistemini kuracağım kendi adıma. Evet, şimdilik Mac Mini'yi masaüstüme aldım. Birazdan aşağı alacağım ilk açılıştan sonra ama birazcık karışık gözüküyor. Arkaya güç kablosunu taktım. Ardından bir tane HDMI'yi bağladım. Burada çalışacak mı emin değilim ama bilmiyorum. Çünkü ilk defa cihazı deneyeceğim. Mouse ve klavyem USB portuyla kullanıyorum ben. Burada USB dönüştürücüyle şöyle USB hub'ımı taktım. Mouse'um kablosuz ama klavyem kablosuz değil. Bakalım bağladım. Şimdi açacağız. Nasıl bir görüntü olacak? Çalışacak mı? Bilmiyorum. Nerede abi bunun açma kapama tuşu? Allah Allah. Evet abi, gerçekten sıkıntılı bir pozisyonda. Ses geldi, ışık geldi. Heh, bu tarafta görüntü var. Tamam. Merhaba. Sağ tarafa gelmedi bu arada. Sağ tarafta da takılı. Acaba sağ taraftaki USB-C ile takılı olduğu için mi yoksa başka bir nedenden dolayı mı gelmiyor bilmiyorum.
Ana dil olarak Türkçeyi kullanmak için Return tuşuna basın.
Tamam. Türkçe kullanalım. Ülke bölge Türkiye. Tamam, sürdür diyelim. Mouse'um biraz yavaş, bunu hızlandırmak istiyorum. Hızlandırırız herhalde birazdan. Klavyem ve mouse'um çalışıyor. Onda herhangi bir problem yok. Umarım sağ taraftaki monitör de çalışır. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Belki display ayarlarından özellikle aktif etmem gerekiyor olabilir. Mesela normalde Windows veya Linux bilgisayarlarda direkt iki girişi de bağladığınız zaman HDMI girişini neyse ikisi de çalışır. Burada ya USB-C portunda olduğu için sorun çıktı ya da başka bir şeyden dolayı. Gizlilik, veriler ve gizlilik. Bir de Apple özelliği, kişisel bilgilerinizi kullanmak istediğinde bu simge görünür. Peki. Herhangi bir şekilde gizlilikte bir şey değiştiremiyorum. Dolayısıyla sürdür diyeceğim.
Geçiş yardımcısı. Bilgilerinizi aktarmak ister misiniz? Windows'tan var, Mac'ten var, Linux'tan yok abi. Dolayısıyla daha sonra seçeneğini işaretliyorum. Benim bir Apple hesabım var ama şu an şifre yöneticimde falan karıştı. Daha sonra ayarla diyelim. Atla diyeceğim. Daha sonrasında gireriz, girmemiz gerekirse bilmiyorum. Ne kadar özelliğini kullanabilirim, ne kadarını kullanamıyorum Apple hesabı olmadan bilmiyorum. Hüküm ve koşullar. Evet, ürünü satın aldın ama ürün sana ait değil. DRM koşullarını kabul ediyorum abi. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Ya etmeme <laughs> şansım yok. <laughs> Evet. Burada bu arada Penguen çıktı abi. Görünüyor mu emin değilim ama Penguen beni tanıdı. Bu arada ilk laptopta Mac'i kurarken File Light mı File Vault mu kullanıyordu Mac, hatırlamıyorum bu disk şifrelemesi için. Burada sormadı. Demek ki masaüstülerde varsayılan sormuyor. Laptoplarda sormasına sevinmiştim. Çünkü laptoplarda disk şifrelemesi ekstra daha önemli. Ben genelde masaüstüleri de yine şifreliyorum ama tabii ki masaüstülerde ne kadar gerekli gereksiz tartışılır. Daha çok gerekli olan laptop tarafında. Orada varsayılan sormuştu. Burada herhangi bir şekilde yok. Konum servisini etkinleştir. Yok abi, sağ ol. Sürdür. İstemiyorum. Kullanma. Saat dilimini seçelim. Şuradan İstanbul, Türkiye devam. Burada bir analiz muhabbeti çıktı. Mac analizini paylaş. Çökme kullanım verilerini paylaş. Sağ ol. Telemetri istemiyorum. Ekran süresi. Ekran sürenizle ilgili bilgiler içeren haftalık rapor alın ve yönetmek istediğiniz uygulamalar ve web siteleri için süre sınırları koyun. Sürdür dersem ne olacak abi? Bir veri mi paylaşmış olacağım onu da <laughs> anlamadım ama. Peki koyu tema. Koyu tema ile devam ediyoruz. Mac'e hoş geldiniz. Sürdür. Evet, ana ekranımız geldi. Logitech klavye ayarlama yardımcısı Logitech aygıtınızı belirlemiyor ve belirlene kadar da kullanılmayacaktır. Klavyeniz düzgün çalışıyorsa ve klavye dışında bilgisayarınıza bağlı başka bir USB giriş aygıtı varsa bu uygulamadan çıkabilirsiniz. Çalışıyor aynen, herhangi bir sorun yok. Az önce de yoktu. Çık diyelim. Ben sağ görüntümü açmak istiyorum. Görüntü seçeneklerini göster. Evet abi, arayüz her şey çok karışık. Yani girer girmez burada ne kadar gözüküyor. Evet. Aşağıda bir sürü ikon var. Yukarıda bir sürü şey var. Kafa karıştırıcı. Kafa karıştırıcı. Şimdi buradan ayarlar yok. Finder'ın ayarlarını açıyor bu. Evet abi, macOS. Buradan yardım kısmına gidiyorum. Görüntü yazalım. Görüntü seçeneklerini göster. Yo. Ekran. Tam ekrana geç. Display. Ayarlar. Burada yardım kısmı şu an sadece Finder'daki kısmı buluyor. Peki ben şuradan sistem ayarlarına tıklayabilirim. Doğru, ben de onu arıyordum zaten. Ekranlar. Evet. İkinci ekranımı görmüyor abi. Galiba bu şeyden dolayı olsa gerek o zaman. Bakalım bunu ayarlayabilecek miyim? USB Mac CTRL A yapınca tabii hepsini seçmiyor. O neden acaba? Onu da <laughs> öğrenmemiz lazım. Mac Mini USB-C to HDMI diye bir aratalım. Evet. Yukarı aşağı kaydırma da tersine işliyor. Onu da değiştirmem lazım. Ah be, değiştirmemiz gereken çok şey var. CTRL T yeni sekme açmıyor. <laughs> Evet abi. Benim tabii buna çok ayar çekmem lazım ama öncelikle bir sağ taraftaki şeyi açabilseydik iyiydi. CTRL A kopyalamıyor hepsini. Alt A yapacağız herhalde. Yo. Alt S, CTRL Z hiçbir işe yaramıyor abi. <laughs> Evet abi. Tabii dediğim gibi şu an ilk defa deneyimlediğim için masaüstü tarafında daha önceden şey vardı. Bu Mac laptopu deneyimlediğimde MacBook'u orada klavyesi daha farklıydı. Ne yapacağım belliydi. Burada tabii bir de Windows klavyesindesin. CTRL'ler işe yaramıyor ya da bilmediğim şekilde işe yarıyor. CTRL A, CTRL C bunların hiçbiri çalışmıyor. Tabii çalıştırmanın yöntemi vardır. Ben bakmam lazım artık. Mac Mini M4 USB-C to HDMI yazalım bir. Kendi içerisinde gömülü hoparlörü de var. Tabii bir deneyimlemek lazım. Şu anlık fena değil gibi. Şimdi deneyelim. Hala alamıyorum görüntüyü. Öğrenmem gereken çok şey var. Bloatware'ları kaldırmamız lazım. Keşke görüntü alabilseydim. Yok abi, çözemedim. Bunu bir bakmam lazım. Çözünürlükleri liste olarak göster. Belki kapat aç yapsak çözülür, bilmiyorum. Yeniden başlatmayı deneyelim. Ama günün sonunda gördüğünüz gibi benim öğrenmem gereken daha çok şey var bu süreçte. Sistemi yeniden başlatalım. Şu an hafif bir ses çıkmaya başladı. Normalde çıkmıyordu. Yine sol tarafa gelmiyor. Görüntüyü çözeceğim artık. Buraları temizleyeceğim. Klavye işini çözeceğim. Yapacak çok şey var. Başka <laughs> yapacak çok şey var. Bakalım hayatta kalabilecek miyim? 30 gün Mac Mini kullanarak hayatta kalabilecek miyim? Göreceğiz. Evet, şu an macOS cihazımda olduğumu görüyorsunuz. Aradan birkaç gün geçti. İkinci monitörde çalışmamasının nedeni kablodanmış. Bütün portlarda denemiştim. Demek ki o kablo desteklemiyor, çalışmıyor. Halbuki alırken desteklediği yazıyordu. Neyse, başka kablo sipariş ettim. Şu an ikinci monitörümde de macOS çalışıyor ve kullanmaya başladım. Tabii görüyorsunuz zaten bir süredir kullandığım için burada şu an OBS yüklü, işte kayıt ayarlarını yaptım. SyncThing yükledim, KDE Connect yükledim, pano yöneticimiz var. ChatGPT var burada. İlginç bir şekilde ChatGPT çok işe yarıyor. Çok soru sordum çünkü macOS'teki çoğu şeyi bilmiyorum. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Burada soru sorarak erişebiliyorum. Aynı zamanda bu uygulamada güzel bir şey de yapmışlar. Sesli olarak da konuşabiliyorsunuz anında. Tabii ChatGPT'de ne paylaşacağınızı düşünmekte fayda var. Veri mahremiyeti konusunda önemsiyorsanız. Ama her neyse şu an kullanmaya başladım. Öğrenmeye başladım. Başlar başlamaz şunu söyleyeyim. En sıkıntı yaşadığım noktalardan birisi kısa yollar. Biliyorsunuz ben kısa yolları çok seven bir insanım ve kısa yollarla yaşıyorum. Burada kısa yollar birazcık zorluyor. Tabii alışmanız lazım. Kas hafızası oluşması lazım. Ve ikinci özlediğim, en çok özlediğim şey ise şu basılı tutup sürükleme olayı. Biliyorsunuz Windows'ta Alt Snap ile bir tuş atıyorsunuz.
Basılı tutup herhangi bir yere sürükleyebiliyorsunuz. Veya Linux'ta işte zaten bu sürekli var olan bir şey. Süper tuşuna basılı tutup herhangi bir yere tutarsanız pencereyi şu şekilde sürükleyebiliyorsunuz. Yeniden de boyutlandırabiliyorsunuz aynı şekilde pencerenin herhangi bir noktasından. Bunu çok özledim. Şu an <laughs> onu söyleyebilirim. Bilmiyorum macOS'te bunu tam olarak yapmanın bir yolu var mı işte. Bir yandan da araştırıp öğrenmeye çalışıyorum. Üçüncü parti yazılımlar bazı şeyleri çözebiliyor mesela. Bunları da öğrenmek lazım. Ama şunu fark ettim. macOS'teki üçüncü parti yazılımların büyük çoğunluğu ücretli. Mesela Linux'ta üçüncü parti bir yazılım bulmaya çalıştığımda tamamen özgür yazılım ve açık kaynak ekosisteminden ücretsiz kullanabilirken macOS'te hemen hemen her şey ücretli. Farklı şeyler keşfediyorum macOS hakkında. Mesela App Store'da çoğu şey yok abi. App Store'da birçok şeyi bulamıyorsunuz. Ve bulabileceğiniz şeyler de mesela LibreOffice aratıyorsun diyelim. LibreOffice normalde ücretsiz olması lazım. Burada 400 TL istiyor gibi gibi ilginç şeyler var. Bunları daha detaylı konuşuruz. Şimdilik öğrenmeye ve keşfetmeye çalışıyorum. Sizden de ricam şu olacak. macOS kullanan ve geçmişte Linux, Windows kullanmış olan arkadaşlar ya da üçünü birden kullanan arkadaşlar bana öneri yapabilirsiniz <laughs> yorumlarda. Özellikle indirmem gereken yazılımlar varsa macOS için 30 günlük challenge'da benim hayatımı kolaylaştıracak herhangi bir şey varsa, önerileriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Ve 30 gün boyunca kullanma sayacı başladı. Bugün size şu an tarihi göstereyim. Şu an tarihi sağ üstte görüyorsunuz. Salı Ocağın 7'sindeyiz. 30 gün kullanacağız. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bu videoyu beklerken önceki macOS deneyimimi merak etmiş olabilirsiniz. Videoda bahsetmiştim. MacBook'ta deneyimlediğim macOS deneyimimi merak ediyorsanız buraya tıklayarak izleyebilirsiniz.